Merhaba arkadaşlar. Kurulumu sizle birlikte yapayım dedim. Hem de görmüş olursunuz. Bazı arkadaşlar görmek istiyorlar. Kurulum aslında ben birkaç defa yaptım sizlerle birlikte ama tekrar sizlerle birlikte de yaparız. Hiç sıkıntı değil. Şimdi buradaki şeyi geçelim. Testi. Burada şimdi arkadaşlar ben GNOME kuracağım. Buradaki GNOME 30 GB seçtik. İsterseniz şey yapabiliriz. Direkt de kurabiliriz. Hızlı bir şekilde olsun dersek çok fazla da konfigürasyon yapmayabiliriz ama gene de o konfigürasyon ayarlarını da göstereyim tekrar. İngilizce seçiyoruz. Geldi buraya. Şimdi date kısmı biraz yüklensin. Date'i İstanbul seçeceğiz. Şuradan İstanbul. Şuradan done diyelim. Keyboard, evet, keyboard önemli. Keyboard Turkish klavye. Turkish ne seçiyorduk? Turkish seçerseniz burada değerli arkadaşlar add diyelim. Bunu da yukarı alalım. Daha doğrusu şurada. Ekranı tam ekranda yapabiliriz aslında. Şöyle şuradan mıydı? Heh, şuradan. Şuradan tam ekran yapalım. Burada deneyebilirsiniz mesela noktalı virgül diğerleri çalışıyor mu diye. Daha sonra language zaten İngilizce yaptık. Lokal medya eklenmişti. Minimal kurmayacağız. Biz GNOME kuracağız. GNOME'da bunları seçmiyorum arkadaşlar. Bunları seçmiyorum. Gerekirse biz ekleriz. Onun haricinde software selection yaptık. İşte partition seçeceğiz. Biraz şey yapsın. Network ETH kalsın. Kendisi bir IP verdi. ETH 0 olarak hiç sıkıntı değil. Buraya ne diyelim? CENTOS KVM 1 nokta local nokta redhat diyelim. Apply diyorum. Buraya geldi. Şimdi buradan done dedim.
Partition'ı biz yapalım diyelim. Burada değerli arkadaşlar, bu seçili olsun. Done dediğiniz zaman 30 GB'lık bir alanımız var. Burada root için kesin kes 6 ayırmanız lazım. 6 GB diyoruz arkadaşlar. 6 GB ayırdık. Daha sonra 24 GB kaldı. Boot için 2 ayıralım. 1 de ayırabilirsiniz. Burada en azından hani size partition kısmını tekrar göstereyim diye böyle bir şey yaptım. 2 GB. Zaten bunu çok kullanmayacağız. 2 GB ayırdık. <clears throat> Bunun üzerine belki kurulumlar yapabiliriz. Bir tane sanal. Yani sanal içinde sanal kurabiliriz. 2 GB diyelim. Artı bakalım başka ne kaldı? Swap çok önemli. 2 GB RAM mi vermiştik? Evet. 2 GB RAM'e 2 GB swap vermemiz doğal şu an için. Normalde 12 GB RAM'iniz varsa da 6 verirsiniz. Yarısını verirsiniz. Bir de biz kendimiz oluşturalım değerli arkadaşlar. Ne oluşturalım? <clears throat> Kökün altında Virtual Server diye bir şey oluşturalım. Aynı bu buradaki gibi. Geriye de 15 kaldı zaten. 15 GB diyelim. Bunun içine hem CentOS'un ISO'sunu hem de kurulum yapacağımız sanal içinde sanal oluşturacağımız makineleri kurmuş oluruz. Tamam, her şey. Security zaten bu şekilde. Tamam. Evet, İstiklal Marşı okunuyor. Evet arkadaşlar, İstiklal Marşı okundu. Devam ediyoruz. Şimdi password belirleyeceğiz. Evet, strong. Her zaman aynı password'ü belirliyorum ben ki unutmayayım diye. User creation tabii ki yapalım. Süleyman diyeceğim ben. Make this as administrator. Bu neydi arkadaşlar? Vel grubuydu değil mi? Vel grubu aktif ediyor bu şekilde. Diğer derslerimi dinlediyseniz öğrenmişsinizdir. Bu şekilde yaptık. Bakalım aşağıda mı? Ha, kendi kuruyor şu anda. Tamam. Kurulum devam ediyor. Bakayım, kurulum bayağı uzun. Şöyle yapalım. Ben durdurayım gene. Daha sonra devam edelim. Evet arkadaşlar, şimdi sistemimizi reboot edeceğiz. Kurulum tamamlandı. Reboot diyorum.
Şunları kapatalım. Fazlalıkları. Evet, şu anda GNOME kuruldu. CENTOS daha doğrusu. Şuradan geniş ekran yapabiliyoruz. Şöyle kalsın. Evet, geldi. Lisansı onaylayacağız. Şurada. Lisansı onayladık. Network tamam. ETH 0 gözüküyor şu an onun için. Ve Finish Configuration diyoruz. Kurulumu tamamlıyoruz. Şimdi bizim yapımız nasıl oldu? Şurayı bir silelim mi? Şurayı bir silelim. Siz daha iyi anlamanız için. Şöyle, şurayı köşe niye silinmedi? Neyse. Şöyle her yeri sildim. Şimdi değerli arkadaşlar, kalemimizi alalım. Şimdi bizim modemimiz burada. Benim evimdeki modem. Sizin de evinizdeki modem. İnternetiniz burada. İnternet bulutunuz. Şurada fiziksel makinamız var. Şu andaki üzerinde bulunduğum CENTOS. Bu nedir? 192, 168 benim için. Sizin için tabii farklıdır. 141 slash 24, yani 255, 255, 255, 0. Biz ne yapacağız şimdi? NAT yapacağız. Daha sonraki dersimizde de bridge yapacağız arkadaşlar. Hem bridge hem NAT'ı birlikte göstereceğim. Ben şuraya şimdi bir makine kurmuş oldum aslında. Sanal makinamız burada. Şu an kurulan. Bu makinamıza şu IP'yi tanımlayacağız. 192, 168, 100'e 10 olacak arkadaşlar. Şuradaki burası tabii KVM aslında. KVM burası. Burası modem. Aynı mantıkla aslında NAT yapıyorlar arkadaşlar. Burada nasıl bizim bilgisayar, daha doğrusu bizim cihazımızın IP'si burada enkapsüle edilerek network'e çıkıyorsa bu da 100 net 100 0 aslında network ID'sine sahip sanal cihazımızda enkapsüle ederek 100, daha doğrusu şöyle 192 168 1 0 network ID'si ile görüşmüş olacak.
Yapımız şu anda bu. Daha sonra buraya bir tane daha ben cihaz ekleyeceğim. Bu Gnome'du. Buraya da bir tane minimal kuracağız. Minimal CentOS. Bunu da aynı şekilde buna da 192 168 aynı network'te 100'e atıyorum 20 vereceğiz. Bir de şurada bir makine kuracağım arkadaşlar. Bunu da bridge yapacağım. Bu da 192 168 kaç olsun? Bunları not edelim. Şu 20 vereceğim. Şuna da 1'e 42 verebiliriz. Sıkıntı değil. Şu 41'di. Bu da 42. Bu da sanal olacak. Bu da KVM'de çalışan sanal olacak ama NAT'ta değil. Bu bridge. Şunlar da NAT olacak. Şimdi bakalım. <clears throat> Öncelikle şunu bir tamamlayalım. Aşağı indirdim. Girişimi yapayım. Bakın sanki diğer makinedaymış gibi giriş yapıyoruz. Şimdi bunda herhangi bir özellik ayarlamadı iseniz şimdi ayarlayacağız. Nasıl NAT ayarlanır daha detaylı inceleyeceğiz. Cihazımız açıla dursun. Biz şunu indirelim. Bizim normalde Virtual Manager'ımız burada. Sanal cihazımız açıldı bakın. Şöyle şu şekilde gösterebilirim. Bunu büyütebiliriz. Şimdilik kalsın. Burada Edit kısmından bakın değerli arkadaşlar, Connection Details var. Buraya tıkladığımız zaman zaten bize <clears throat> detaylı bir hem storage olsun hem network interface'ler olsun hem de virtual networks'ler olsun bir bilgi veriyor. Şu network 1'i biz oluşturmuştuk. Şöyle yapalım. Onu biz kaldıralım. Sizle şimdi yeniden oluşturalım. Burada oluşturacağım virtual networks aslında arkadaşlar şu. Şuradaki NAT'ı oluşturacağım. Bakın buraya NAT koyuyorum ya. Onu oluşturacağım. Tekrar geliyorum. Artıya basıyoruz. Bakın Virtual Networks diyeyim. Artıya bastım. Burada network'ün ismini veriyorum. Buna dilerseniz net 1 diyelim. Network 1 arkadaşlar. 100 IP'si, daha doğrusu ID'si olacak. Network'ün 100.0, tamam. DHCP'den almasın. Biz statik verelim. Statik vermeyi biliyoruz. 100.0 Network ID'si olsun. Devam edelim. IP version 6 istemiyoruz şimdilik. Forwarding to fiziksel network. Evet. Wireless benim şu adaptörüm zaten şu anda da özellikle 1.41 IP'si bulunan adaptör bu. Bunu seçtim. NAT istiyorum. Evet.
Finish dedim. Bakın oluşturdu. Net 1. Net 1'i burada oluşturduk ama Net 1'i Details'a gelip burada bakın. Bu makinanın, burayı kapatayım dilerseniz. Şurada burayı çift tıklayınca da buraya ulaşırsınız. Şurada View kısmından Details kısmı var. View kısmından Details kısmında burada isterseniz ilk başta yaptığımız ayarları değiştirebilirsiniz. Örneğin memory arttırabiliriz. Tabii memory arttırmak kapalı olduğu zaman mümkün. Şöyle yapalım. NIC kartımıza bakalım. NIC kartımız bu. Şuraya geldiğimizde bakın Net 1'i görüyorsunuz. Yeni oluşturduğumuz Net 1. Onu seçiyorum. Net 1'i seçiyorum. NAT kısmını seçiyorum. Apply dediğim zaman şu anda NAT Network olarak oluşturduğum Net 1'e bağlamış oldum. Şimdi tekrar View'dan konsol kısmına geldik. Şuralara next diyelim. Bunu da geç diyelim. Tamam. Şimdi evet. Şöyle kapatalım. Şimdi tabi ilk başta IP almasını bekleyemeyiz. Çünkü biz herhangi bir, bakın burada 241'e 1 almış ama şu an için biz 100 bloğunu vermiştik normalde. Pardon, bu virtual olan şu bizim aslında. Bunu değiştireceğiz şimdi. Nasıl değiştiriyorduk? Değerli arkadaşlar, şöyle büyütelim bunu. Bizim odaklanacağımız kısım şu ETH kısmı. ETH 0 olan. Şu anda o bağlı zaten sanala. Bizim aslında ETH 0 ayarlarımız burada. Şu anda yüzde IP'den almamış. Çünkü ben DHCP seçmedim. Ben elle vereceğimi söylemiştim. CD, ETC. Şöyle yapalım mı? View'dan Edit'te miydi? Preferences. Text'i biraz büyütelim değerli arkadaşlar. Sizin için. Bunu ben kaç yapıyordum? 15 yapalım. Select diyelim. Close diyelim. 15 fazla oldu arkadaşlar. 15 fazla oldu. 15 fazla oldu. Bir azaltalım. 14. Tamam. Şöyle gelsin. Ben zaten bu ekranı tekrar büyütürüz. Aslında onu da büyütelim ya gelmişken. Onu nasıl yapıyorduk? Setting'den, Settings kısmından değerli arkadaşlar, Devices'tan şuradan ne seçiyorduk? Ne seçiyorduk? Evet, burası şey önemli olan 1000, şunu mu seçiyorduk? Bakalım bir bakalım.
Evet, keep changes. Bu arkadaşlar. 1280'e 800 seçmişim. Bunun yerine 1280'e şunu seçsek daha güzel olur. 120. Evet, görüntü biraz bulanık mı oldu? Ama görülüyordur inşallah, umarım. Şöyle yapacağız. Clear diyeceğiz bir. Clear dedikten sonra cd etc etc'nin altında neydi? System config network scripts ls diyorum. Ve eth0'ı gördünüz mü arkadaşlar? Nano dersi sudo nano diyelim. Sudo nano eth0. Evet. Çok önemli. Root'la girdiğin için diyor. Eth0'da herhangi bir konfigürasyon yok. Biz oluşturabiliriz. Biz zaten hakimiz bu konuya. Ne diyeceğiz aslında? Bir dakika, yanlış mı oluşturduk acaba? Ctrl X diyelim. No. Evet, yanlış oluşturmuşuz. Boş olmaması lazım çünkü ifcf'ye eth0. Yani boş olsa da biz yapabiliriz aslında da. Ethernet. Şurada bakalım, DHCP seçili. Tabi DHCP'den alamadığı için burayı statik yapacağız. On boot yes. Şimdi arkadaşlar, buraya ne yapacağız biz? Her zamanki gibi IP adres ekleyeceğiz. IP addr ne IP'miz? 192 168 100'e ben 10 verdim. 100'e 10 verdim. Çok güzel. Tabii bir gateway'imiz var. Gateway. Gateway'im 192 168 100'e 1 arkadaşlar. Başka ne lazım? Başka ne lazım? DNS. DNS. DNS'i de DNS 1 diyelim. 1 192 168 100'e 100'e 1 dedim. Kendi IP'sini verdik. Yani NAT Network'e bakan. Ctrl O dedim. Yaz dedim. Yazdı. Ctrl X ile çıkıyorum. Tekrar bir bakalım. Evet, statik yapmışız. IP'mizi vermişiz. Ctrl X ile tekrar çıktım. Tabi şu anda ne yapacağız? Bir network kısmını resetleyeceğiz. Servislerini. System System CTL değil miydi? System CTL restart restart network gelmedi. Kendi gelsin diye baktım ama şöyle biraz uzatalım sizin daha görmeniz için. Network, evet, network desem herhalde network nokta service, tamam. Network nokta service arkadaşlar dedik. Zaten bakın şurada bir değişikliği gördünüz mü? Gitti geldi. Ifconfig diyelim tekrar. Bakalım. Şimdi bizim IP'miz değişmiş mi? Evet. %10 olmuş. Güzel. Şimdi ben %10 olmasından ziyade bu NAT sistemi çalışıyor mu bakalım. Pingleyelim. Ping 192, 168. Benim kendi fiziksel makinamı da pingliyor olmam lazım. 1'e 41'di değil mi arkadaşlar? Bakın gidiyorum. NAT çalışıyor. Ve aynı zamanda ben aslında internete de çıkıyorum şu anda. 8 8 8 8'i bir pingleyelim. Evet, internete de çıkıyorum. Benim IP bloğum %10'du. %10 yaptık. Ve ben bu IP bloğuyla çıkmış oldum. Yani şuraya tekrar gelelim. Ben buradan buraya eriştim. Şu makinaya, yani şu andaki fiziksel makinama. Buradan da zaten internete çıkmış oldum. İki kere NATlanmış oldu ama daha aslında güvenlikli oldu. Yani buradan birisi erişmesi için önce burayı kırması lazım. Daha sonra da burayı kırması lazım. Yani zor değil aslında ama biz araya aslında güvenlik duvarları da koymuş olduk. Şimdi bir tane ile bir sonraki dersimizde minimal CentOS kuracağız. O minimal CentOS'a da 192, 168, 120 IP'si verip onu eriştireceğiz. Kendinize iyi bakın değerli arkadaşlar. Hoşçakalın.